Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, farklı bir bakış açısı, açı, açısı katacağım. E, konumuz Brawl Stars kötü bir oyun mu? Ben size direkt söyleyeyim. Hayır.
Ne?
Bakın ben bunu Brawl Stars oynayan biri olarak söylemiyorum.
Brawl Stars.
Ya. <laughs>
Bir günde iki video. Ha? Oha, parası sekiz yüz. Bu Allah cezanı versin seni şerefsiz.
Evet. Çünkü
Senin var mıydı bende?
aslında aslında Brawl Stars, insanların Brawl Stars kötülemesinin tek tek mar marifeti kitlesinin büyük çoğunluğunu çocukların oluşturuyor olması.
Aa.
Olabilir, çocuklar oynayabilir kanka.
Olabilir, çocuklar oynayabilir.
Yaz.
Özür, özür dilerim.
Video üretiyorum, seni gebertirim lan.
Özür dilerim.
Seni gebertirim, yemin ediyorum. Cehenneme git.
Ya ama ah!
<laughs> Neyse neyse konudan çok saptık gibi oldu.
Beddua okudu bana. Şerefsiz.
Ee, neyse.
Allah cezanı verecek.
<clears throat> Aslında bakarsak Brawl Stars sıradan hem bir LoL tarzı bakış açısına sahip bir Battle Royale oyunu.
Bakmayalım. <gasps> Allah'ım.
Ve aslında Brawl Stars gayet güzel bir savaş sistemine sahip olan.
Üf, kes sesini, kes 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 kes.
Sana mı soracağım lan? Push.
<laughs> Çok çünkü çok ağır küfürler ediyorsun, bence bunu paylaşma. Yapma ya. Ne kadar şerefsiz bir insan olduğunu görüyor musun?
Aa! Aa!
Yapma ya. Kes.
Ay.
Çocuk odasında. Tamam, istiridye koymuşuz, o yüzden istiridye almıyorum.
Aslında Brawl Stars gerçek gerçekten güzel bir savaş sistemine sahip olan, içerisinde çeşitli karakterler barındıran bir oyun.
Kes.
Ve
Ben Hindistan cevizi alıp
ha o optimizasyonu pek iyi değil. Tabi üstten bakınca bu pek belli olmuyor. Ve tekrar söylüyorum bakın. Ben bu açıklamaları Brawl Stars oynayan biri olarak söylemiyorum.
Kes sesini.
Zaten oyunun bütün büyük çoğunluğunu çocukların oynuyor olması
Aa.
zaten oyunun bütün zaten oyunun bütün büyük çoğunluğunu çocukların oluşturması sizi pek etkilemiyor çünkü oyunda doğru düzgün bir chat yok.
Chat kim?
Chat yani
Ben miyim? Teşekkür ederim.
Hmm,
Saat kaç oldu? Saat kaç oldu?
Bilmem. Es. Ve tek söyleyebileceğim şey, Brawl Stars sandığınız kadar kötü bir oyun değil. Bye.